Animasyon elementleri içerisindeki gerçek zamanlı resim elementi. Bu ekranın herhangi bir yerinde görüntülemek istediğiniz bir gerçek zamanlı resmin kontrolü için kullanılacak olan elementtir. Daha açacak olursak konuyu, örnek bir reklam panosu düşünün. Reklam panosunun içerisindeki resimler sabit değil, değil mi? Siz bunu operatör paneline bir resim görüntüleyici burada yapmak suretiyle o resim görüntüleyicinin içerisine işte resimlerinizi atarsınız, durumlarını değiştirmek suretiyle istediğiniz resmi koyabilirsiniz. Ama daha sonrasında buna ilaveten resim eklemek istediğiniz zaman veya herhangi bir zamanda içindeki resmi değiştirmek istediğinizde bu operatör panelindeki tasarımı değiştirmek zorunda kalırsınız. İşte burada gerçek zamanlı resim elementini açtığınız zaman bu size operatör paneline ister RS232'den ister Ethernet üzerinden. Şu an 232'lerin pasif olmasının sebebi muhtemelen şununla alakalıdır. Çünkü Communication Setting'e girelim. İki COM portta da şu an bloke ettiği için COM portlar kullanılamıyor. Ama siz seri haberleşme üzerinden de bu resimleri gönderebilirsiniz. Şu an ben Ethernet'i kullanacağım. O yüzden LAN olarak burada seçili ve Ethernet üzerinden resim gönderme işlemini gerçekleştireceğim. Bakın sadece elementi ekledim ve LAN olarak seçtim. HMI'nin istasyon numarasını hiç ellemiyorum. Bundan sonra bu hali ile artık, ama burada da dikkat etmemiz gereken bir husus da şudur. Style kısmına, düzeltiyorum, koordinat kısmına girdiğiniz zaman genişlik örnek 620, işte yüksekliği de 460 dediyseniz resimleri de bu formata çevirmeniz lazım ki içine sığsın. Otomatik olarak sığdırma işlemini yapmaz. Yani biz elementi buraya bu ekran çözünürlüğünde attıysak içine yükleyeceğiniz resimlerde o çözünürlüğe resize edilmesi gerekmekte. Ve bu aşamadan sonra artık ben projemi operatör panelimin içerisine atıyorum. Yükleme işlemini gerçekleştiriyorum şimdi. Evet, şu an operatör paneline bu elementin olduğu sayfam eklenmiş oldu. Peki ben resimleri nasıl göndereceğim? Hatta durumu gözlemlemek için birlikte VNC'mizle ekrana da bir bağlanalım. Ne görünüyormuş? VNC'yi çalıştırdığımız zaman şu an bakın ekranda yine eklemiş olduğumuz gibi resim görünüyor. Hani herhangi bir şekilde içi dolu değil, boş, bu haliyle duruyor. Peki bunu nasıl şekillendireceğiz? Burada dizinlerin içerisine geldiğiniz zaman şurada göstereceğim kısım size.
Bakın Dopsoft'un veya DS Studio'nun kurulu olduğu dizini bulun. Burada utility'nin içerisinde Image Transfer isimli küçük bir yazılım parçası var. Bu kimin? Kendinin. Bunu çalıştırdığınız zaman artık bunu kullanmak suretiyle siz resimleri gönderebilirsiniz. Evet, gönderelim. Ben Ethernet'ten göndereceğim. Benim IP adresim neydi? Hemen check edelim beraber. Girdik. Communication Setting. Bu nedir? Operatör panelimin IP ayarı. Localhost'a girdik. 192.168 1.10'muş benim HMI'nin IP adresi. O zaman direkt 192.168 1.10. Bu port numarası bu amaç için özel olarak açık bırakılan bir porttur. Yani 1, 2, 3, 4, 7'yi burada kullanıyoruz. Daha sonrasında diyorum ki ben resmi seç, açtım. Transfer diyorum. Bakın resim gönderildi. Gördünüz mü? Canlı bir şekilde de şu an VNC'den operatör panelinin içindekini gözlemliyoruz. Yok, resim değiştirmek istediniz. Transfer dediniz. Bu sefer içinde görüntülenen bakın resim geldi. Bunlar neden böyle görünüyor? Başlangıçta bir uyarıda bulunmuştuk hatırlarsanız. Çözünürlükleri resimlerin de bu çerçeve boyutunda olması lazım. Ben onlara şu an özen göstermedim. Bunlar tamamen rastgele şu an bulmuş olduğum resimler. Evet, bakın küçük bir resim attım. Küçük resim de burada görünüyor. Ya da başka bir resim daha gönderelim. O resim de buraya eklendi. Gördüğünüz gibi ben istediğim gibi bir küçük arayüzle reklam panosu, bu asansörün içerisinde kullanılan bir operatör panelinde de olabilir. Hangi resmi görüntülenecekse, yani o an ekranında ne görüntülenmek istiyorsa bilgisayar üzerinden canlı bir şekilde bunu kontrol edip hiç içine Dopsoft'tan program atmadan sadece resmi göndermek suretiyle burada görüntüleme işlemine tabi tutabilirsiniz. Neyle? Animasyonun içerisindeki gerçek zamanlı resim elementini kullanmak suretiyle.